Soğuk havalarda yünlü kıyafetler tercih edilmesinin ve çok sıcak su ile banyo yapmanın ciltte kuruluğa ve kaşıntıya sebebi olabileceğini belirten cilt hastalıkları uzmanı Doktor Eda Haşal vatandaşlara uyarılarda bulundu. Türkiye genelinde etkili olan soğuk hava dalgasıyla birlikte cilt hastalıklarında da artış yaşanmaya başladı. Özellikle çok soğuk havalarda üst üste giyilen kıyafetler ve çok sıcak suyla alınan duşlar da ciltte kuruluğa sebep olabiliyor. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Cilt Hastalıkları uzmanı Doktor Eda Haşal, cilt kuruluğu ve kaşınma problemi ile ilgili bazı uyarılarda bulundu.
Şimdi havaların serinlemesiyle beraber bize e, özellikle yaşlı hasta grubunda e, cilt kuruluğuyla gelen hastalarımız çok fazla. Sadece e, kurumanın da artmasıyla beraber, havaların soğumasıyla beraber kaşıntısını e, kuruluğa bağlı kaşıntıyla gelen hasta grubumuz da oluyor. Bu hastalar bazen ilaç kullanıyor oluyorlar. Bunlar da artırabiliyor. E, veya hani e, alerjik bünyeli, birazcık da atopik bünyeli dediğimiz kişiler kalın kıyafetler, kalın derken aslında yünlü kıyafetleri bu dönemde havaların soğumasıyla tercih ettiklerinde e, birazcık daha kaşınma şikayetlerini artırabiliyor veya kış aylarında çok sıcak duş almak, çok sıcak banyo yapmak, bu da e, aslında cilt kuruluğunu artırabiliyor ve kaşıntı şikayetlerini artırabiliyor. Aslında dengeyi birazcık sağlamak gerekiyor. Nemlendirmek, e, suyun sıcaklığını ve bulunduğumuz ortam havasının sıcaklığını çok fazla da yükseltmemek. E, dışarıda da hani ona uygun e, kıyafetler giyip yünlü kıyafetleri birazcık daha e, deri temasını azaltmak, en azından atopik bünyeli, alerjik bünyeli kişiler için, cilt kuruluğuna yatkın kişiler için e, önereceğimiz önlemlerden diyelim.